Şeref Hocam, şimdi Dünya Bankası yüz elli dolar olma ihtimali var diyor petrol. Bir onu kenara koyayım. Burada yıllıkta konut yüzde yirmi beş nokta doksan sekiz artmasına rağmen aylıkta e, TÜFE'ye en fazla etki edenlerden bir tanesi. Yani biz şimdi bu mevcutta halihazırda evet e, yıllıkta biraz e, düşüş, düşüş demeyelim, artış hızı düşmüş ama aylıkta artış hızı yüksek hala.
Hala.
Nasıl yorumluyorsunuz?
Şimdi sevgili Zeliha, biz bu enflasyon raporu dün açıklandı değil mi?
Hmm.
Orada da bize bir hedefler verildi değil mi enflasyon konusunda ne dendi? iki bin yirmi dördün sonunda yüzde otuz altı olacak. Fakat enteresan bir de şey yaptı, hedefler tutulsun diye marjı genişletti. otuz ile kırk iki arasında tutacak. Şimdi yüzde otuz altı tutma ihtimali yüzde bir. Fakat yüzde otuz ile kırk iki arasında tutma ihtimali yüzde seksen. Çünkü şimdi e, bu tahmin yaparken, e, enflasyon hedeflemesinde tahmin yaparken iki tane birbiriyle zıt etki var.
Hmm. Alan geniş.
Bunlardan bir tanesi marjı geniş tutarsın, e, isabet şansın yükselir. Fakat işe yaramazlığı da aşağı.
Artar.
Nokta atışında riski yüksektir ama da piyasalara ayar verir. Bu dediğin nokta itibariyle biz rakamları konuşuyoruz. Ve enteresan bir şey var. Şimdi enflasyon önümüzdeki dönemde ne olacak? yüzde otuz altı diyelim.
Hmm.
E, ya da bu şimdi verilen rakamlar. Peki bu kadar hedefi verdin, endekstir bu. Çıkar da iner de. Ama etiketin üzerindeki rakamlarla endeksteki rakamlar arasında bir ruh farkı var. Fiyat inecek dedi ama domatese insan haber vermeyi unutur mu ya? Domatesi de haberlendirseydin, bilgi verseydin, değil mi? Kiracı ev sahiplerine de söyleseydin, hani akaryakıta, taksiciye falan filan söyleseydin. Anlatmak istediğim bu rakamlara biz o kadar odaklanıyoruz ki bunların hayat pahalılığını arka plana itiyor. Şimdi ne oluyor böylece? yüzde seksen ihtimalle Merkez Bankası yıl sonu iki bin yirmi dört yıl sonu hedefini tutturacak ama hayatı ıskalayacak. Iskalanan hayat nedir? Az önce emeklilere değinmeden geç, geçemeyeceğim diyordun. Çok doğru, çünkü şu anda eğer siz emekliyi bir sosyal atık olarak muamelesi çekerseniz, e, enerjisi alındıktan sonra ondan kurtululması gereken dersiniz, işte yedi bin beş yüze mahkum edersiniz. İşte sonra ona e, yüzüncü yıl hatırına bir beş bin lira verip o da çalışanlara,
Hepsine değil.
Hepsine değil.
hatta bu yayınlandıktan sonra sitelerden bir tanesi bir şey mizah haber yaptı. E, şeyin ağzından, Mehmet Şimşek'in ağzından, emekliye verdiğimiz bu şey yüz yıl zammı e, kalıcı hale geldi.
Hmm.
Her yüzyılda, yüzyılda bir bunu yapmayı düşünüyoruz hesabı gibi dalga geçiyoruz.
Evet, gördüm. Gördüm.
Bu senin söylediğin soruya da gelince açıkçası ben bu e, enflasyon e, rakamlarının e, bir kere ne kadar güvenilir olduğu konusunun çok tartışıldığı bir ortamlardan geliyorum. Dün e, ben e, Sakarya'daydım sanayicilerle. Ondan önceki gün e, Denizli'deyim. Dolaşıp duruyoruz. Yani son on günde on tane il dolaştık denebilir. Orada insanlara bunları soruyorum. Bir şey fark ediyorum. Herkes şu anda cebinde kendi TÜİK'iyle dolaşıyor.
Evet.
Ve söylediklerinin ortalamasına bakıyorum. Bu hedefi de ben daha dün sordum şey edince. Bugünkü rakamlarla bir bakıma ne dedik? Bak tutacak galiba dedik. Tutacak ama hayatı başka bir yere taşınıyor.
Iskalayacak.
Bunu sordum. Bu çok iyimser, aşırı iyimser bir hedef oluyor. Şimdi biz e, bu özellikle e, şeyden çıktık. Hani bu Nebati dönemindeki heterodokstan çıktık. Ortodoksa geldik ama Ortodoks ağzımızda Ortodoks türküsü ama arkada fon olarak heterodoks hala çalıyor.
Öyle mi? Onu bir onu bir açacağım.
Şu, evet.
Ben Abdurrahman Bey uçağa yetişeceği için Abdurrahman Bey'i yavaş yavaş uğurlayacağım.
Evet.
Evet, şimdi size o zaman son otomobil fiyatlarını vereyim.
Heh.
Düştü mü, yükseldi mi? Dizel e, otomobil fiyatları sıfır nokta beş yükselmiş ama enflasyonun çok altında.
Hı.
E, benzinli otomobil fiyatları sıfır nokta yedi oranında düşmüş.
O zaman oradan demek ki onun bir etkisi var.
Hesaplama onu ortaya koyuyor. Demek ki otomobilin de etkisi evet. yüksektir. E, yani ikisinin beraber şeyi yüzde beş civarındadır.
Konutla beraber. Ha, etkisi.
Evet, e, sepet içindeki ağırlığı.
O yüzden demek ki o otomotiv. O da faizler yüksek, e, kredi vermiyorlar.
Yok, otomobil fiyatlarında bir düşüş oldu hakikaten.
Talep yok. Oldu.
Talep İkinci elde de düştü, talep de düştü.
Farkındayım. Talep düştü.
Bir de işte otomobil birinci el şeyi e, var edildi diyelim. Hani arzı sınırlıydı.
Ha, evet evet çok fazla şey gördüm.
Ayrıca döviz kuruna da çok bağlıdır otomobil fiyatları. Çünkü yüzde sekseni seksen beşi ithal.
İthal. Biz hatta rekor kırdık.
Dolayısıyla döviz kuru düşük artınca fiyatlar da artmıyor demektir. Peki ben müsaadenizi isteyeyim.
Peki Abdurrahman Bey, e, iyi yolculuklar.
Sağ olun, çok teşekkürler. İyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum Abdurrahman Bey'i de yol, yolcu ediyoruz.
Teşekkür ederim. İyi yolculuklar.
Ee, böyle geçelim. Tamam. Şimdi e, heterodoks politikalar dedik. E, yani ortodoks uygulanırken ben bu tarafa geçeyim. E, heterodoks politikalar da arkada devam ediyor dediniz ya.
Fon müziği olarak hala heterodoks alıyor.
Nasıl, ne, neye göre söylediniz onu şimdi?
Şimdi sevgili e, Zeliha, ya bu ekonomiyi düzeltmenin bütün yükü özel sektör ve vatandaşa, özellikle de e, çalışanlara mı olacak? Şimdi biz bütçeyi de açıkladık biliyorsunuz.
Evet.
Bütçede sekiz buçuk trilyonluk bir gelir içerisinden yedi buçuk trilyon lirası sadece vergilerden gelecek.
O vergileri sormuştum ben e, Sayın Cevdet Yılmaz'a.
Peki öbür, evet.
Orada şey ek vergi düşüyor. Yani vergi, farklı vergi, e, yani sıfırdan herhangi bir vergi olmayacak demişti.
O zaman de, devlet bütün parasını vatandaştan kazanıyor.
Öyle demişti.
Vatandaştan kazanıyor. Ee, peki bütçe sadece gelir midir? Bunun gider tarafı yok mu? Açığı ne verir? Açığı bundan iki bin beş yüz yıl önce e, Konfüçyüs der ki ya kuyu derindir ya ip kısadır. Bizde ikisi üst üste geldi kardeşim. İp kısa gelirden söz ediyor. Kuyu derin nedir? Gayya kuyusu gibi kamunun harcamalarında en ufak bir şey yok. Azalma, azalma ihtimali de yok.
Açıklama görmedik. Evet e, demişlerdi.
Zaten tabii zaten bazılarını mecbursun. Nedir? Personel giderleri, cari giderler dört buçuk trilyon, iki buçuk trilyon sadece personel giderleri falan.
Ama bina kiralarından bahsediyorlar. Yani niye bina bu kadar devlet, kamu bu kadar yüksek bedeller veriyor diyor.
Araçlardan bahsediyor. Şu, gerçi ben bu programlarda söyleye söyleye ben yayladan inip Ardeşen armudu almak için sahilde giderken önümde bir araba seyrediyordu.
Evet.
Plakası, valinin plakası şey, Galaxy'nin satın alabileceği en pahalı arabayla gidiyordu. Ben de diyordum yani bir, bunu alsak da biraz tok versek, hani togumuz da var artık versek.
Evet, evet.
Dedim dedim ve on dokuz küsür milyondu, ben ona baktım aylar önce. Şimdi çok daha yukarı gitti. O aracı aldılar, yerlerine tok verdiler Allah'tan da.
Ee, iyi Allah'tan.
Aracı aldılar mı? TOGG da mı verdiler? Ben sanki araçları aldılar.
Yok hayır, aracı geri çağırdılar aracı.
Aldılar, hani üstüne tok vermediler değil mi?
Her yerde anlatıyordum bunu. Ama sonra bir şey fark ettim ki kardeşim, araç saltanatı noktası, biz araç almıyoruz. Doğru, almıyorlar, kiralıyorlar.
Kiralıyorlar.
İşte ben onu diyorum.
Kafileler halinde kiralıyor, üstüne çakar koyuyorlar. Çakallı çakarlar, filolar, sürüler halinde dolaşıyorlar.
Tamam işte bina da var ya orada, binalar da kiralık.
Artı bir de binalar satın almıyoruz. E kiralıyorsun kardeşim.
Kiralıyoruz. Evet.
Ben sordum.
Gider.
Sizin tarihi binanıza ne oldu?
Evet.
Ya orası çok eskimişti falan filan. Peki bu cam binanın kirası ne kadar? Bir de işin tuhaf tarafı, geceleri artık özel sektör cari açık olduğundan dolayı lambaları kapatıyor. Fakat e, kamunun binaları ışıl ışıl. Çünkü parasını o ödemiyor.
Aa evet, ben onu çok çok denk geldim.
Şimdi şuraya getireceğim lafı.
Evet.
İşimiz böyle bu noktada e, konuyu saptırmak değil, örneklendirme açısından. Bütçeni sen eğer gelirine odaklanıp daha, daha, daha fazla ne verebilirsin kardeşim diye bizi silkelemek, hatta yeni vergiler ki yok demelerine rağmen hazırlandığını biliyorum.
Öyle dedi.
Özellikle Ö T V'nin kapsamı genişletilecek, oranı artırılacak ve yeni vergiler ihdas edilecek.
Hmm. Eyvah.
Peki bu mümkün mü? doksanlı yıllar kayıp yıllara bakıyoruz. Kazanmadığım paradan vergi aldıklarını biliyoruz. Hmm. Değil mi? Bilmem ne dengi vergisi falan filan, peşin vergi falan gibi.
E şimdi de değil mi zaten?
Şimdi
Motorlu taşıtlar vergisini iki defa ödedik bu yıl.
işte ama onun bir şeyi var, mantığı var, mizah olarak söylüyorum.
Peki önümüzdeki yılda üç defa öderiz belki.
Ya biz yolları duble yaptık ya, acaba vergileri de duble yapar mıyız? Yani tabii bu şaka da. Anlatmak istediğim bu çerçevede biz gelir kısmına o kadar odaklandık ki gider kısmında tasarruf yapmak aklımıza gelmiyor. Şimdi enflasyon rakamları noktasına gelince bir de şuraya taşıyor. Ee, enteresan bir laf etti e, Gaye Erkan. Ee, şey, önümüzdeki dönemde beklenen enflasyon üzerinden işleri kurmalıyız. Değil mi? Öyle bir laf etti.
Evet.
Ee, onun şeydi.
O memura yapılacak zamları onun üzerinden kuracaklar esas değil mi?
Ama Mehmet Şimşek onu sonrasında ben yanlış anlaşıldım demedi mi?
Yok.
Geçen sene öyle oldu, bu sene de öyle oldu.
Ama şimdi öyle diyor. Çıktı açığı diyor. Şimdi bir laf dola.
Evet, çıktı açığı.
Çıktı açığı ne?
Tamam işte.
Açıkçası pot, bu, bu senenin bu senenin e, şeyi yerine, gerçekleri yerine gelecek senenin umutlarını koyalım.
O negatif e, alana geldi. Hı. Evet, o açılmış orası.
O açılmış olanı.
Zaten büyümeden e, biraz feragat edecekler galiba.
Ama sonra laf nereye gelmiş? Büyümeye sınır eşiğine henüz gelmedik.
Evet.
Yani biz büyümeyi de sürdüreceğiz.
Enflasyonu da düşüreceğiz.
Ama o çıktı açına göre öyle bir durum yok.
Yok işte onu diyorum. Şimdi yüzde otuz altı diyelim tutacağı zaman bir parçalı yıla girdik.
Evet. Evet.
Onun da sözümü kapatayım, oradan kapatayım. Önümüzdeki yıl parçalı bir yıl olacak. Seçime kadar bir ekonomi,
Mart. Hı hı.
Seçimden sonra bir,
seçimden sonra diğer ekonomi. Tabii üç parça da olabilir. Eğer bu anayasa değişikliği talepleri önümüze yeni bir sandık.
Bekliyor musunuz siz?
Yasa gereği bir yılda iki sandık olmaz ama burası Türkiye kardeşim, her şey olur.
bir, bir yasa çıkartarak onu düzeltebiliriz.
Yani sandık arkası sandık, bıktık usandık, ekonomi daha da usandı. Şimdi o noktaya geldiğim zaman otuz altı diyor ki artık ücret zamlarını vesairesini gelecek enflasyona göre kuralım.
O, o riske girerler mi? Çok emin olamadım ya. Evet.
Şimdi ama Cumhurbaşkanı da bir şeyi iptal etti. Neyi iptal etti? Otoyolları ve köprü zamlarını kaçtı? Yüzde yetmiş beş.
Yüzde yetmiş. Evet.
yetmiş yetmiş beş arası zamlar vardı.
Evet.
Bu da şunu gösteriyor. Galiba önümüzdeki yıl seçimlerden sonra, ama seçimler dedi dezenflasyon süreci orada başladı. Seçimlerden sonra ücretler otuz altı kilometre saatle kimin peşinden koşacak?
Mayıs'ta. İlerler.
Yüzde yetmiş iki e, kilometre koşan fiyatların arkasından koşacak.
yetmiş beş kilometre.
O yüzden bu TÜİK'in e, endeksteki rakamlarıyla etiketteki rakamlar arasında gittiği zaman sen nasıl emeklileri tutuyorsun? Ben de hayatın gerçeklerini tutuyorum. Anlatmak istediğim şu, bizi bir ağır ekonomik kış bekliyor ve şunu da zaten kendisi de sonunda itiraf etti. E, dedi ki bunun kısa ve kolay bir yolu yok.
Bir yolu yok zaten, sonra çok acı diyorlar.